Yemek yedik. Çıktık. Direksiyonu o geçti.
O değil mi?
Eskiden sevdiğim adam.
Çocuğumun katili.
O adam Oktay'dı.
Sen, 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 hayır. Hayır sen, sen, sen olamazsın sen. Asla dedim. Meryem, Meryem, Meryem olamaz dedim. O, o adi herifle asla dedim ben. Sen, sen yapamazsın sen. Aa! Öldüreceğim o herifi. Duydun mu beni? O herifi öldüreceğim. Kendi ellerimle öldüreceğim hem de. Duydun mu? Kendi ellerimle öldüreceğim. Yapamadım ben. Ben, ben yapamadım ben. Elimdeydi. Elimdeydi o. O elimdeydi benim. Elimdeydi, yapamadım. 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 Nasıl yapamadım? Nasıl yapamadım? Elimdeydi. Elimdeydi. Elimdeydi o. Elimdeydi. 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 Nasıl öldüremedim? Avcumun içindeydi. Nasıl öldüremedim bu herifi? Nasıl öldüremedim? Nasıl öldüremedim?
O gece birine çarptığımızı sen biliyor muydun?
Bana böyle bir şeyi nasıl sorarsın?
O biliyor muydu?
Bilmiyordum dedi.
İnandın mı sen de buna? İnandın mı? İnandın mı? Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim seni. Asla!
Affetme. Ama izin ver kendine bir hayatın olsun.
Olmayacak. Kimse olmayacak. Benim de hayatım olmayacak. Anladın mı? Hayatım falan yok artık. Onun da yok. Onun da yok. Güçlü! Güçlü! Güçlü gel buraya Güçlü! Güçlü çıkar beni buradan. Beni buradan çıkartıyorsun. Beni hemen buradan çıkartıyorsun, duydun mu? Avukat bul. Hemen avukat bul, beni buradan çıkart. Çıkart. Sen, sen çıktığımda burada olmayacaksın. Duydun mu beni? Seni görmeyeceğim. Seni görmeyeceğim. Güçlü çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan Güçlü, çıkar!
Meryem hadi. Meryem hadi.
Çıkartacaksınız beni buradan. Çıkartacaksınız beni buradan. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.